Selamlar. İstisnasız herkesin, hepimizin hayatında en az bir tane şey berbat gidiyor. Kimisi para sıkıntısı, kimisi aşk sıkıntısı, kimisi evlilik derdinde, kimisi boşanma derdinde, kimisi sıhhat derdinde falan filan. Şimdi bize tüm bunlara rağmen mutlu olabilme, tüm bunlara rağmen ayakta kalabilme, her şeye ve herkese rağmen yola devam edebilme kabiliyeti verilmiş. Mükemmel donanımlara sahibiz hepimiz. Bunları görmek biraz meziyet ve gayret istiyor sadece. Az evvel bu arada 20 küsur saatten beri yoldayım. İnanılmaz derecede demoralizeyim böyle. Enerjim düşük, uykum var. Kahvem bitti falan filan. Ve bir sürü de sıkıntım ve derdim var. Üretmek o kadar zor ki anlatamam size. Yani hayal edemeyeceğiniz kadar marjinal komplikasyonlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Vesaire vesaire. Böyle bayağı bir mental yorgunluğum da vardı. Genelde böyle durumlarda neden güzel açıyı göremiyorum diye bir sorgular ve mutlaka harekete geçerim. O anda ne imkanım varsa, ille böyle para pullu olacak meseleler değil bunların. Yani hiçbir şey yoksa yürüyüş yaparım, balkona çıkarım. O imkan yoksa iki rekat alnımı secdeye yapıştırırım, eğerim. O imkan yoksa az evvel yoldayım işte. Açtım bir tane müziği. Bryan Adams'ın bir tane şarkısını açtım. Çılgınlar gibi söyleyerek dans ettim arabanın içerisinde. Sağdan soldan giden kamyoncu amcalar, abiler, işte araçlar falan. Onlar da böyle bazıları kornaya mornaya bastı. Onlar da böyle eğlendiler. Ve tam arkasından bir telefon çaldı. Güzel bir haber aldım. Gönlümü darlayan bir hususla alakalı. Şimdi bu aynı anda olmayabilirdi. Genelde olmaz. Genelde biraz bekletir. Ama tamamıyla enerji yasası üzerine kurulu her şey arkadaşım. Eğer sen inanırsan her şeyin şu ankinden daha güzel olacağına, eğer sen inanırsan başına gelenlerin boşuna gelmediğine, eğer sen inanırsan başına gelen gelmeyen negatif gözüken şeylerin pozitif şeylerin sermayesi olduğuna arka arkaya sana sırrını ayan etmeye başlıyor. Kainat. Kainat senin zararını, Allah senin zararını, ziyanını isteyen bir mecra, bir kurum kuruluş değil. Biz bakış açımızın darlığıyla, biz tembelliğimizle, biz ataletimizle, biz acıyla beslenme alışkanlıklarımızla ya da acıyla harekete geçme davranış biçimimizle bunu kendimiz sağlıyoruz tamamıyla. Dolayısıyla eğer her şeyin güzel olmasını istiyorsan biraz harekete geçip gerçekten her şeyin güzel olmasını sağlayacak bütün donanımların tamamına sahip olduğuna inanman gerekiyor. İnandığın andan itibaren de belki bir telefon çalıyor, belki yolda bir şey görüyorsun. Hikmetleri, zaten var olan hikmetlere birer birer şahit olmaya başlıyorsun. O yüzden ben yerinizde olsam anımızın Anımızın, gönlümüzün, tenimizin, ömrümüzün kıymetini bilirdim. Çünkü gerçekten bu hayata bir daha gelmeyeceğiz. Bir defa geleceğiz bu hayata ve diğer tarafın da nasıl olduğu meçhul. İnanan inanmayan var. Ama mutlaka yaptığımız, bugün yediğimiz hurmalar mutlaka bir gün gelip tırmalayacak yani. Bu dünyada da aynı şekilde, öbür taraf varsa ki inanıyorum ben, inanmayanlar için konuşuyorum. Bir şekilde bir yerde tırmalanacağız. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar kaliteli yaşamak lazım. Elimizden geldiği kadar güzel yaşamak lazım. Çünkü bu mümkün. Çağrı senin tuzun kuru falan. Ya ne tuzu kurusu yavrum, öyle bir şey yok. Hiç kimsenin tuzu kuru değil. Ki ben asla güzel anlarımı, güzel günlerimi, tatillerimi paylaşan bir adam değilim. Yediğimi, içtiğimi, gezdiğimi paylaşan bir insan değilim. Hep genelde komplikasyonlarla uğraşıyorum. Çünkü devamlı aktif olarak üretim yapmak zorundayız. Hani ineği bugün sağmayayım, tatile gideyim, 3 gün kafamı dinleyeyim gibi lüksün yok. Tabii ki personellerimiz çalışıyor beraber, ekip arkadaşlarımız var ama işin başında olmak zorundasınız. Ama mesele bu değil zaten. Mesele herkese ve her şeye rağmen şu gördüğünüz mutluluğun, enerjinin sağlanabiliyor olması. Yani mümkün, vallahi mümkün, billahi mümkün. Allah hepimize o meleklerden böyle üstün yaratılmış olan gücümüzün keşfini nasip etsin inşallah. Ve selam.